Evet, merhabalar. Ben Çakma Mezun. Bayağı uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. Bildiğiniz gibi sınava 3 gün mü 4 gün mü ne öyle bir şey kaldı. Ben de işte bu son 3-4 günlük süreçte ne yapmanız gerektiği değil de en azından kendi yaptıklarımı anlatacağım. Nacizane uygulamak isterseniz diye. Ek bilgi vermek istedim. Öncelikle sınav öncesi ve sınav anı ile ilgili bir şeyler demek istiyorum. Sınav öncesinde en çok sorulan şeyler bir işte deneme çözme olayı. Son gün bile deneme çözmeli miyiz tarzı şeyler var. Bence cuma günü çözmeye gerek yok ama işte çarşamba ve perşembe günleri de çözebilirsiniz. Yani çözmekten zarar gelmez. Ama cuma günü biraz daha işte sınav sonucu kötü gelirse çünkü biraz daha hani kötü etkilenebilirsiniz sonuçtan. İşte yeni eksikler görüp işte ben ne yapacağım tarzı düşünebilirsiniz. O yüzden çarşamba, perşembe son denemelerinizi çözüp cuma günü sadece konu çalışmanız bence daha mantıklı. Ama bu konu çalışması hiç durmamalı. Yani cumartesi sabahı bile çalışmalısınız. Hatta TYT çıkışı da, neyse oraya geleceğim zaten. TYT çıkışı bile cümleden konu çalışmalısınız. Bu sınav öncesi bir de sınav yerini görme muhabbeti var. Yani ben yapmıştım. Yapmayanlar da var. Bence yapılabilir eğer yakınsa. Sınavdan bir gün önce gidip sınav sıranızı görmek o iyi olabilir. Çünkü mesela örneğin ben ortaokula girmiştim. Ve sınav sıraları çok kötüydü. Yani ortaokul öğrencileri için olduğu için bayağı kısaydı ve çok fazla şey vardı. Üstünü çok fazla kazımışlar. Mesela optik boyarken falan sıkıntılıydı. Sınavdan ben bir gün önce gidip gördüğüm için gerçi bir gün değil iki gün önce galiba, emin değilim işte. Yani sınavdan önce gidip gördüğüm için gidip değiştirmiştim o sırayı. Daha sonra normal sırada girmiştim. O bayağı işime gelmişti. Hani işte bu tarz aksaklıklar falan olursa önceden bir gidip kontrol etmek bence sizin yararınıza olabilir diye düşünüyorum. Daha sonra sınav sabahı yemek muhabbeti de var. Ben şahsen son bir hafta hiç dışarıdan yemek yememiştim. Ne bileyim zehirlenirim falan diye. Yani gerek var mı bilmiyorum. Hiç yapan da rastlamadım benden başka açıkçası. Belki birkaç kişi vardır. Ama yani özellikle mesela tavuk yemeği falan. Çünkü en çok zehirlenme olayları ondan oluyor. Veya dışarıdan yediğiniz yemekler dokunabilir. İşte onun ondan ziyade daha çok evde haşlanmış yemekler yedim son bir hafta. Yani ekstra faydası olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ama yani zehirlenmediğim için mutluyum en azından. Bu olabilir. Sınav sabahı da gene işte haşlanmış şeyler tercih ettim. Ne bileyim haşlanmış yumurta falan. O tarz şeyler. Ayrıca sınav sabahı kahve ve bitter çikolata kafein oranı arttırması için almıştım. Gene gerek var mı bilmiyorum. Ben yaptım. İşe yaradı mı onu da bilmiyorum. Yani göze görülür bir fark olduğunu bilmiyorum. Ama yaptım yani. Deneyebilirsiniz belki. Bilmiyorum yani. Sonuçta beyin uyarıyor kafein yani. Belki işinize yarayabilir.
Daha sonra yani sınav öncesi diyeceklerim bu kadar. Zaten ekstra çok fazla bir şey yok. Yani genel süreci çoğu kişi hakim. Çok fazla denemeye falan girdiniz zaten. Yani sınav öncesi kendinize sürekli telkinler edin. Hani çünkü bu sınav hayatınızın sonu değil arkadaşlar. Çok takmamaya çalışın. Yani tabii ki de hani malum ülkenin durumundan dolayı pek çoğumuzun da tek çaresi okumak. Farkındayım. Gerçi okuyanlar da artık çok kurtulamıyor da. Yani aile baskıları falan da çok var. Hepsinin farkındayım. Yani ben de aynı süreçten geçtim. Arkadaşlarımla hepimiz aynı süreçten geçiyoruz. Ama yani kendinizi bu yönde rahatlatmanız lazım bir şekilde. İşte ne olursa olsun. Sınav anına gelecek olursak da <clears throat> özellikle soru çözme sıranızı değiştirmemenizi öneririm. Ya çünkü zaten bütün sene boyunca yüzlerce belki yani yüzlerce denemeye girdiniz. Hani orada zaten deneyeceğiniz kadar farklı yöntem denediniz. Artık bir tanesini belirlemiş olmanız lazım diye düşünüyorum. Onlardan bir tanesini artık yani en iyi, en yakın olduğunuzu yapıp o sınavda o şekilde devam etmeniz lazım. Tabii sınavda aksaklıklar olabiliyor. İşte bir dersi istediğiniz sürede bitiremiyorsunuz. İşte daha sonra eliniz ayağınıza dolaşıyor. O sırada uyamıyorsunuz haliyle. O tarz karışıklıklar da olabiliyor ki bana da oldu. Yani istediğim sürede <clears throat> çıkamadım Türkçeden falan. O yüzden karışıklıklar oldu. Ben de biraz normalde çözdüğümden bir tık değişik çözdüm. Ama genel plana daha çok sadık kalmaya çalışın. <clears throat> Çünkü kötü etkileme olasılığı iyi etkileme olasılığından çok daha yüksek. Bu daha çok gerçi TYT için, AYT'de çünkü zaten bol bol süreniz var. Değiştirseniz de çok bir şey kaybetmezsiniz ama. Daha sonra TYT çıkışı asla soru tartışmayın bence. Çünkü kötü yaparsanız moraliniz bozulabilir. Hatta ben Cuma akşamı arkadaşlarıma son bir başarılar mesajı atıp telefonumu kapatmıştım. Pazartesi sabahı yok, pazar akşamı çıkışta açtım telefonumu. O arada kimseyle iletişim kurmayın. İşte hani sınavdan, TYT'den çıktıktan sonra aileniz de soracak. Merak ediyorlar çünkü haliyle. Yani onların da hakkı var sonuçta. Ama hiçbir şekilde cevap vermeyin. İyi deyin, kötü deyin artık. Yani normal deyin geçin. Kimseye cevap vermeyin. Çıkın. TYT'den çıkın. İşte bir saat nefes alın, dinlenin, yemeğinizi yiyin, kafanız açılsın. Sonra AYT çalışmaya devam edin. Ya çünkü AYT'de hemen orada ne kadar konu öğrenebilirseniz öğreneceksiniz. Ben sınav sabahı AYT'ye giderken bile hala biyolojide üreme çalışıyordum mesela. Sınavda çıkmadı gerçi benim şansıma ama çıkabilirdi. Yani bunlar önemli. Mesela TYT öncesi tarih özetleri okuyordum. O çıktı. Onu yaptım. Tarihten, dinden falan. O yüzden özet okumak sınav gecesi bile çok önemli. Sınav sabahı yolda giderken arabada bile okuyun. Bu bayağı önemli bence. Gayet iyi bir şey. Sınav çıkışı soru soru konuşmamak da bayağı önemli. Çünkü moraliniz falan bozulabilir. Ha, iyi yaptıysanız mutlu olursunuz ama bir yanlış gelir. Bütün şeyleriniz, moraliniz çöp olabilir. O yüzden asla konuşmayın. Sınav anı Pek çok kişi şeye takılıyor. Yani duraksadığımız zamanlar olabiliyor. Çünkü hani mesela kendi sıramızdan şaşıp belli sorularda takıldığımızda sanki bütün sınav çok kötü gelecekmiş gibi oluyor. Peş peşe hatalar yapmaya başlıyoruz. Dikkat hataları falan. Şimdi bu biraz hani yanlış anlaşılmasın, üstten bakmak gibi olmasın ama genelde çok iyi çalışan, yani çok iyi netlere, hedefi çok iyi olan öğrencilerde çok fazla yaşanmıyor. Yaşansa da diğer derse çok fazla etkilemiyor. Bu daha çok mesela belli konuları tam anlamıyla bitirememiş öğrencilerde yaşanan bir durum oluyor. Çünkü ben de aynı şeyi AYT'de yaşadım. Şahsen AYT'de matematik çözerken mezuna kalacağım diye düşünüyordum. Yani böyle birkaç dakika falan durdum <laughs> düşündüm yani bunu. Ama benim şansım matematik zordu. Ben fenden başlamıştım. Ki feni çözerken de kendime güveniyordum. Full geleceğini falan zannediyordum yani. Ama matematiğe geçtiğimde öyle olmadı. Matematikte takıldım. Ki matematik benim normalde en iyi olduğum ders. Diğer derslere nazaran. <clears throat> Yani daha önce hiç o kadar kötü geçen denemem olmamıştı. Ama sınavda takıldım ki bizim sınavda zordu gerçekten. Hani işte burada gerçekten çalışan ve kendisine güvenen bir öğrenci şunun farkında olabilmeli. Hani eğer bu sınav zorsa sadece kendisine zor değil, herkese zor. O yüzden zaten sıralamalar da ona göre oluyor, yığılmalar da ona göre oluyor. Bunun gerçekten farkında olmanız lazım. Bu çok önemli. Hatta bence sınavın en önemli parçalarından birisi. Çünkü dediğim gibi ben AYT matematik çözerken ilk turda 15 soru falan çözebildim. Diğerlerini çözemedim. Yani sorulara bakıyorum, yapamıyorum. Hani sonra durdum. Bir 5 dakika kitapçığı kapattım. İşte insanları izledim vesaire. Nefes aldım. Etrafa baktım. Camdan dışarı izledim. İnsanlar <laughs> bekliyor falan. İşte sonra düşündüm, hani dedim kendi kendime telkin yapıyorum. İşte Muhammed, hani senin matematiğin zaten iyi. Eğer bu zorsa herkes zor. Yapamazsan, hani eğer sen yapamıyorsan zaten kimse yapamaz. Hani bu mentalitede olmanız lazım. Eğer gerçekten çalıştıysanız. Eğer gerçekten çalışmadıysanız <clears throat> diyecek bir şeyim yok yani zorsa zordur, yapacak bir şey yok. Ama gene de zorsa herkese zor kafasında olmanız lazım. İşte o kafada olunca daha sonra zaten ikinci partta bütün soruları yeniden çözebildim yani. Bu bayağı önemli. <clears throat> AYT çıkışı da yine eğer moraliniz bozulacaksa gene kimseyle konuşmamanızı öneririm. Eğer çok dert ediyorsanız cevapları da kontrol etmeyebilirsiniz. Hani bunlar size kalmış. Öyle yapan arkadaşlarım da var. Yapmayan da var. Kendisi hemen kontrol eden de var. Cumartesi günü TYT çıkışı konuşanlar da var bu arada. Hani bunlar tek çözümler değil ama bence sizi iyi etkileyecek şeyler. Yani genel olarak diyeceğim şeyler sınav öncesi ve sınav anında bu kadar. Ekstradan kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Konuşuruz. Sınavdan sonra da aklınıza bir şey takılırsa sorabilirsiniz. Discord'da, gerçi Discord kapalı ama yani ekran gitti. Discord kapalı ama VPN'le falan girebiliyoruz. Bir şey sormak isteyen varsa beni direkt bireyselden ekleyebilir. Oradan konuşabiliriz. Tercih dönemi de isteyenler olursa gene yardımcı olabilirim. Her türlü yardım isteyene yardımcı olabilirim. Herhangi bir konuda. Normal bir derdiniz varsa da yazın, konuşuruz. Hiç önemli değil. Kafanıza göre takılın yani.
Bu kadar. Herkese iyi çalışmalar. Sınavda şimdiden kolay gelsin. Başarılar. Umarım hepinizin istediği gibi olur. Olmazsa üzülmeyin. Dünyanın sonu değil. Seneye bir daha girersiniz. Başka yöntemler denersiniz. Yani takmayın. Hayırlısı neyse olsun. İyi akşamlar. Kolay gelsin.